Soru açı kenar bağıntılarıyla alakalı bir soru. İpin uzunluğu 28 veriyor. Bu tamam. Sonra ipi biraz geriyor. 12 santim yüksekliğe çıkartıyor. Şuranın 12 olduğunu söylüyor. Bu uzunluğa x dedik. Bu uzunluk 28 eksi x olacak. Bu uzunluğa y dersek bu uzunlukla 14 eksi y olacak. Normalde burada bir Pisagor ve bu üçgeni bir Pisagor yapıp x ve y'leri bulabiliriz. İki bilinmeyen denklem yapıp. Yalnız onu yapmak çok uzun olacak. Onun yerine üçgeni çizip acaba özel üçgen midir diye sorgulayabiliriz. Buraya 12 seçtik. Aklımıza 5, 12, 13 üçgeni geliyor. Burası 13. Bir de 9, 12, 15 üçgeni geliyor. Gerçekten topladığımız zaman bu ipin uzunluğunda 28 bulmuş olacağız. Yaptığımız işlem o zaman doğru. Şimdi orta noktayla alakalı şıklara baktığımız zaman normal şartlarda 28'in yarısı 14'e 14'tür. Yalnız ne yapıyor? 13'e 15 yapıyor. Demek ki 1 santim orta noktamız ya sağa ya da sola kaymış diyoruz. O yüzden cevap Denizli olacak.